Düşman değilim. Dargın değilim. Hesabı bir kenara bıraktım. Bana yapılanlar için intikama meyletmiyorum. Kendi yaptığım yanlışlarla övünmüyor ama pişmanlık da gütmüyorum. Dilerse. Özür dilerim ama seni affedeceğim bir durum görmüyorum. Canım acıyabilir. Canını acıtmış olabilirim. Biz birbirimize dokunduk. Uzun uzun okşadık birbirimizi. Ve kuvvetlice vurduk birbirimizi. Sorun yok. Gelmenin verdiği özlemle kurulan o cümlelerden ve giderken bağrımıza bastığımız o öfkeden arıyım şimdi. Özlemden ve öfkeden çok uzaktayım. Ben sevebilirim ve sevişebilirim bir adamla. Savaşabilirim onunla ve vazgeçebilirim. Üstelik ben değilim bir ilah. Allah'ın bile inkar edildiği bir alemde elbette vazgeçebilirim. Gözüm Zühre, yüzüm bir peygamberin dahi ikiye yaramayacağı ay değildir. Yola çıkabilirim biriyle. Yoldan çıkabilirim. Yarı yolda bırakılabilirim elbette. Terk edilebilirim. Bir adam daha kurumadan saçlarımın nemi, yıkayabilir ellerimden tenimin tuzunu. Unutabilir her şeyi. Unutmazsa bile bu benim büyüklüğümden değil, onun fıtratındandır. Eğer unutursa beni, benim eksiğimden değil, kendi kalbinin namusudur. Ben dalgada bozulacak dümen miyim? Ne yaşadıysam yaşadım işte. Bana benden izinsiz hiçbir şey yapmadın. Eğer isteseydin de muhakkak yapamazdın. Bu yüzden kızgın değilim. Kuvvetli bir medcezir yarattı. Bunun için teşekkür ederim sevdalanmaya. Lüzum yok infilak etmek için.
Dost olmaya ve biliyor musun, acıttık diye birbirimizin hasım kesilmeye gerek yok. Dargın değilim. Yaptığım hiçbir şey için pişman değilim. Senle her şey çok güzeldi. Tıpkı sensiz olacağı gibi.